Bu arada Ömer şeyi öğrendim. Sadece hacıda çıkıyormuş altın miradı.
Biliyorum biliyorum. Nereden bir TikTok'u gördün mü?
O bakmadım bayağı. Dur.
4 numara sen neden mi kaçıyorsun?
Bakmadın mı?
Bayağıdır bakmadım.
Alto Mirado'yu koydum. 650 kişi izledi.
O zaman ayrı geri birleşiriz.
Vay.
<laughs>
Kanalın açıklamalar kısmında TikTok hesabını bulabilirsiniz.
Ne?
Aynen.
Kaymakamlık.
Bu arada yengenin bir tane videosu var.
Bak adamlar kaçıyor ama.
Miramar'da şey Win 94 ile leş alıyor.
Adam adamı kaçıyor. Yetiş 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 adam. Adam arkadaşlar tüydü tüydü.
Kimin yengesi be?
Ama tüydüler ya.
Aa Şahin. Gel lan Şahin. Nerede Şahin?
Ben
Gel gel gel.
de
Bak sana ne buldum. Gel gel.
bakalım.
Gel kardeşim. Gel gel gel. Gel, takip et gel.
Kanka öyle komik söyledin ki ben bile merak ettim.
Bilmiyorum, ben de merak ettim.
<laughs> O şimdi var ya o kadar gülecek ki gel.
Ama sen gelemez.
Gel Şahin gel. Sen muhtemelen hatırlamıyor ama hatırlatacağım şuna. Şu ne?
Ben pompalı.
Hatırladın mı?
Sen gel bir yana.
<laughs> Kanka
Hatırladın mı?
Nerede?
kapısı nerede bu? Ha, kapısı burada.
Ne lan, bana da söyleyin.
<laughs>
<laughs> Gel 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 gel.
Kıskandım şu an.
Gel Şahin bir şey söyleme. Gel gel.
Diğerleri kaçtı bence Nihat.
O
Tamam kanka dur.
İkisi kaçtı.
uzaktasın lan sen. Tamam loot atalım şurayı işaretliyorum yerimizi sonra geliriz.
Bir sıktı.
Tamam kendini işaretle gerek kanka. Tamam hadi şu şeyi göstersene bana.
Kim benim? Benim yanımda.
Gel gel göster. Gel. Bak şimdi bu yerde bak.
Yok ya.
Burada bir şey bunun içine giriyorsun çıkması zor tamam mı?
Allah aldı. Ya. Tamam.
Göstereyim sana. Ama önceden girmen lazım tamam mı?
Çok.
Gel.
<laughs> Kanka bir
Nereye işaretlemişim lan ben? Nerede? Burada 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 burada.
Marked a location.
şey söyleme, sadece içine gir.
Aynen gel. Gel Enes.
Ha, buradayım Enes.
Bak buradayız böyle aynen. Nasıl çıkacaksın?
<laughs>
Aynen.
Akıllı çocuksun. Bak Enes.
<laughs>
Sesim geliyor mu?
Geliyor kanka.
Sesim geliyor mu? Geçen Şahin abiyle oynuyoruz. 3 saat burada zıplıyor. Ömer ben tıkıldım çıkamıyorum buradan. <laughs>
He hatırlıyorum lan, anlattıydın ya.
Tamam tamam.
Yenge geliyor.
Yenge geldi de çıkarttı dediydin tamam.
Aynen. Yengen <laughs> böyle geldi böyle çıktı.
Şu atla atla gidiyor. Bir atla.
<laughs> Lan oğlum ya.
<laughs> Ben de dedim yani 3 seviye kafam var.
Bir keşke.
Ben onu bana kendini de bombala yürü git.
<laughs>
Gel gel.
Lan Şu üç parmağı geçtiğimden beri arabaya bindi indileri yapamıyorum ya.
Ya.
Ama alan bir sana bir şey. Ha? Bu olur lan. Ben de 8 x var oğlum.
Ulan yeter. Böyle sıkılır o iş. <laughs>
<laughs> Veririm sana. Bak sana 3 x de vereceğim ha.
Aha.
Adam. Kanka hiç uğrama. Hac orası hiç uğrama.
Tamam Emine'den önce.
Kalabalık olur.
Abi hiç uğrama nasıl ya? Ya hoş geldiniz beyler. Altın Mira'da yaşıyoruz biz ya.
Abi
Bu nasıllık?
Çok atıyor.
Araba araba araba.
Telefon ne?
Karşımızda da adam var. Karşımızda da adam var.
Helal.
Çekilin.
Karşıdan sıkıyor.
Ama deniz diyor benimle kalmak.
Canı sıfır lan.
Cam basıyorum ben. Sarı.
Nerede lan o adam?
İşte abi o yüzden
Taş arkası mı?
La taşın dibinde iki kişi. İki kişi mi tek kişi mi o?
Ben niye göremiyorum?
İki kişi.
ne var?
Kar 98 var, dikkat et.
Oy.
Ben niye göremedim?
4x al. 4x al.
Aha tamam gördüm.
Hı?
4x'i alın.
Ama sadece apa dedim, tahmin ettim kanka.
Ben attım Şahin abi.
Tamam.
Yani,
Beyler yalnız buradan oynayamayız. Bir sis atsanıza.
gidelim.
Atıyorum ben.
Başka bir şey söyleyeceğim.
Ben daha attım ben. Abi sen beni nasıl görürsün?
Nasıl oynuyoruz?
Arabaya gidiyoruz.
Ben ne oğlum?
Tur atıyoruz.
Yap, cam basayım.
Canınızı fırlayın, busunuzu fırlayın.
Dur kanka dur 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 ben binmedim arabaya.
Adam açık, adam açık.
Bir an ceza ben bu sefer kalmıyorum.
Bineyim mi ben? Ben arkadan şeyleyeyim mi?
Bak bak bak.
Hadi beyler arabaya.
Kanka geçin siz. Ben de yürüyerek basayım olmazsa.
Tamam ya.
Şahin solunda.
Ya.
Evde olmadıklarına eminsiniz değil mi?
Şimdi tek atlayan olacak.
Ah be.
Abi
Abi
Ya sen
yapma.
Sisliyorum sisliyorum sizi.
tamam da ne?
bak bir Muhittin'i al da diğerlerini alma. Emine'yi de alma. Ne?
Sisledim sizi.
Enes gelmen lazım çünkü kaldırıyorum.
Tamam buradayım kanka.
Daha bin ya.
Şahin kendi bombana mı düştün?
Gereksiz. Arabanın üstüne binmeye çalışacak. Gereksiz. Bardak var ya senin bardak. Yo ben yine gereksiz ya.
Şahin yakın.
Bu haber alana bak haber.
Ha senin can
Haber daraldım mı? Kesin oluyor. Ama alana çıkma.
Şahin gel, sis içinde.
yani sabahtan beri bir kişi mi bizi böyle uğraştırıyor?
Temiz.
<laughs> Şahin abi kızdı biliyor musun?
Hadi biliyorsun ben.
<laughs>
Kask yelek yok abi. Adam akıllı yapamadım ki.
Ya sen merak etme şu an ben.
<laughs>
Adam
Kitini al oradan kanka.
Yani doğru.
Ver bıraktım.
İşi bırakacağım ya.
6x var.
Haksızlık yapıyorlar arkadaşlar. Hakkı gider.
O sizin dışarıda dediğiniz adam nerede?
Ve Ahmet?
ol işte buydu.
Uzatılmış attım buraya ben.
Çok boş ya.
O yalnız arkada çok boşum ben ha.
Boş kalsın. Aynen fazla boşsun.
Hızlı. Hızlı.
<laughs>
Hadi ya bir sigara içip sigara içmeye lazım.
Ana.
Nasıl çıkacağız?
Arabanın arkasına geçilmiyor mu lan?
Ya ben bir tane
Aa, adam. Adam.
Tepede.
geçti.
Uy, AVM atıyor. Tepe değil, tepe değil. Birisi yakın.
Şuradalar.
Marked a location.
Bak buralara çıkmışlar.
Bir de burada.
Marked a location.
Benimle oynayan var mı?
Daha ben ya dolandırayım.
Vardır kesin. Ay arkadan yedim, arkadan yedim.
Daha ne işten çıkış günü var onun amına
Beyler şuradan yiyorum.
Marked a location.
koy. Sen görürsün. Sen çıkış günü var.
Abi ikisi de bir bana fokuslandı.
Dikkat.
Sıçtık.
O oyuncağı kulübeden mi yedin?
Gördüm kafasını, gördüm. Tam işaretli. Aynen aynen.
Yani fazla.
Pencereden bakıyor.
Alan sınırları.
Onu bilmiyorum. Yalan attım. Kafa sandım, kafa değildi. Aynen sağ taraftan göstermiyor mu? Aynen sağ taraftan gösteriyor.
Şuradan gösteriyor.
Marked a location.
Ya 4 numara kalibresine baksana ya. Baba. 4 numara kalibresine baksana ya. Ama araba geldi.
Hadi bakayım göster. Ne oldu lan, açıkta değil miyim diye göstermiyor mu?
Araba burada.
Hı.
Abi sağ çok fena. AVM atıyor. Şu kayada sanki.
Watch out!
Amına koyayım ya, yavru sikim ya. Değiştirene kadar var ya adam beni sikti.
Lan oğlum, lan oğlum.
Ya. Araba geldi.
Abi
Şahin düştü.
Nasıl düştün ya?
Söyledim orada sıkıntı.
adam
Hemen çocuğu
Sisledim.
Sağ taraf, sağ taraf.
değiştirmiş ya. Ya. Çık çık.
Oha abi bu kadar da
arka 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 sıkıyor abi. Arkada da adam var.
göremiyorum ki, göremiyorum. Nereden sıkıyorsunuz?
Her yerde ya.
Uy. Çukura gir, çukura gir, çukura gir, çukura gir, çukura gir, oradan çıkma.
Ahmet oynama.
Nerede lan?
Oha M249'la gelmiş. Abi bu nasıl bir ortam ya?
Bak sis içinde yaptığı işe bak. Sis içinde yapıyor bak bu işi.
Sis at.
Oynama lan.
Uy, uy. Kaldıramazsın.
<laughs>
Oha, kafadan M24 yedi.